Aday ne zaman? Ben konuşayım. Erlik konuşur benden sonra. Adayın belli olduğunu düşünmüyoruz arkadaşlar. Sanırım Erlik de aynı şeyi söylüyor, düşünüyor. Yani tabii ki de masada oturan partilerin istedikleri kendi adayları var ama masada uzlaşılmış bir aday yok. Yani bugün strateji için aday bekletmiyorlar. İşte yıpranması muhabbeti yok. Zaten aday muhtemelen yıpranmayacak biri. Olduğu kadar yıpranmış biri. Sadece bence anlaşamadıkları için bekletiyorlar. Kumar dönüyor kumar masasında. 13 Şubat son diyorlar ki ben...
Yani şey enteresan değil mi? Bu yıpratma konusunda bunu bayağı yedirdiler millete aylarca.
Ne? <laughs>
Yıpratmamak için açıklamıyorlar falan. Sonra adamlar kendine çıktı dedi ki aday belli değil ki yıpratmaya girelim. Bile öyle bir şey düşünmedik bile. Millet de şey diyordu, siz bilmiyorsunuz yıpratmamak için yani çok büyük bir oyun var, çok büyük bir strateji var burada falan diye. Halbuki daha adayı belirleme sürecini yeni belirlemiş adamlar. Seçime kalmış 2-3 ay. Ah garibanlar, vah garibanlar. Keşke geçen sene bu tepki baskıyı göstermiş olsaydınız da belki derdi bunlar da. Ya demek ki seçmenin beklentisi var. Biz de buna göre herhalde bir önlemimizi alalım, bir şeyler yapalım diye. Yapmış olsaydınız işte dedik kardeşim <laughs> dedik bir şey var ya. Biz bunları dedik abicim diye baskı yapmış olsaydınız, vardır bir bildiği demeseydiniz belki de büyük bir ihtimalle çeki düzen verilirdi. Farklı bir strateji izlenirdi. Ya beni şey yapan mevzu aslında ideal aday tartışması mevzusu falan değil. Mevzu o değil bence. Mevzu adayı bile belirleyemeyecek bir blokun oluşmuş olması. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani mevzu adayı belirlemek değil de adayı belirleyemiyor oluşunuz. Bahsedildiği gibi işte bilerek yapılsaydı o mevzu farklı olurdu dediğin gibi. Bugün biliyoruz ki öyle bir durum yokmuş.
Ben çok merak ediyorum ne konuştular o kadar ay boyunca. Yani şeyi mi umdular acaba? Soğuk savaşta diğer partileri işte çekeriz kendi yanımıza. Masada oynadığımız vekillik kumarını dışarıda da oynarız. Günün sonunda herkes bizle aynı fikirde olur mu zannetti de bugün böyle kaldık. Çünkü kendisini çok açık net söylemiyor. Tayyip Erdoğan adaylığını veya herhangi birinin adaylığını açıkladığı an maksimum 3 gün içinde adayımızı açıklarız dedi ama bugün durmadan tarih veriliyor. Verilen tarihleri de kendileri vermiyor. Mütabakat metninde çok ince bir yer vardı. Normalde herhangi bir konuda uzlaştıklarını belirtirler. Bu metinde bu sefer adaylık için böyle bir belirteç yapmamışlar, belirtmemişler. Demişler ki bu konuları konuştuk. Yani çok net belli adayın bugün hala tartışıldı. Strateji olmadı. Ne konuştular bir sene boyunca, ne yaptılar çok merak ediyorum. Yani günün sonunda birinin ekonomi...
Ya yine parlamenter sisteme geri dönüş mevzusu. Yani yine başta konuştuğumuz mevzuya geri dönüyoruz aslında.
Ben bilmiyorum bunu. Ben halkım. Bana bunu geçiremediler, anlatamadılar.
İşte bu da diyorum ya günün sonunda şey olmuyor. Yani mevzu bu değildi. Siz anlamadınız. <laughs> Böyle bir argüman olmaz. Faturayı sen ödersin günün sonunda ve ne kadar oy aldığın bir önemli.
O da olacak bu arada. Yani herhangi bir seçim kaybetmesi durumunda suçlanacak kişi yine halk olacak. Yani sizin yüzünüzden oldu. Siz karşı çıktınız vesaire denecek. Bunda yine Tayyip Erdoğan'ın maalesef istediği oluyor ve bunu kendisi başarmıyor. Kendisi bu stratejiyi uygulamıyor. Yani bugün aday olma olasılığı en yüksek kişi Tayyip Erdoğan'ın aday olmasını istediği kişi. Bugün gençler umutsuz. Gençler belki bazıları, ben kullanacağım, umarım hep herkes kullanır. Seçimi boykot etmeyi veya kendine ufak partilerde çıkar yolu aramayı tercih ediyor. Bir yerde bu eğer farklı bir olasılık gerçekleşirse yine Tayyip Erdoğan'a yarayacak.
Ya boykot olayını ben daha çok şunu söyleyeyim. Boykot edeceğim olayını ben daha çok şeylerde görüyorum. Mimlerde. Hani sürekli birisi boykot edilecek, boykot edilecek diyor da ben hakikaten boykot edeceğim diyen çok az kişiyi gördüm. Çok nadir yani, çok az.
Ben çevremde çok karşılaşıyorum abi, bilmiyorum maalesef. Yani apolitik olma yolunu tercih eden çok fazla genç görüyorum. Çok üzülüyorum. Ya onun dışında
Ama doğası o. O işin doğası o yani. Orada yapacak bir şey yok. Bir zaman sonra bir de tekrara çok düşülüyor. Mesela şu an bizim konuştuğumuz mevzuları biz geçen sene Ocak, Şubat, Mart'ta yine konuşuyorduk.
millet yeni konuşuyor ama konu o aslında.
Bu bizi bağlamaz. Aziz Nesin ne demiş? <laughs> Yine geldi.
<laughs> Yine göre.
Hemen hep aynıdır böyle. Aziz Nesin ne demiş Türk milletinin falan. Çok haklı falan. Ama bir sene boyunca hiç paylaşmaz onu yani. O isterken hiç oraya girmez o mevzulara. Sadece şey kaybedince. Kazanınca teşekkürler Türkiye. Milletimiz ariftir.
<laughs> Seçim döneminin öğrencilerin sınav haftasına gelmesine ne diyorsunuz? Yani bunu bile hesap ediyorlar. Ne diyelim? Bunu bile hesap ediyorlar. Ama biz adayı açıklayamıyoruz. Seçim tarihi belirlendi. Karşı tarafın belki adayı belirlendi hadi. Mitinglere başladı. Açılışlara katıldı. Söylemlere başladı. Yine giydi bir gömlek. Bizim daha adayımız bile belli değil.
Ya şöyle bir şey var. Muharrem İnce'nin bugün açıklamalarını dinledim. Bilmiyorum siz dinlediniz mi?
Ne dedi?
Ben diyor bu yoldan geçtim. Ben bunları yaşadım. Süre yetmedi. O yüzden çağrımdır diyor. Aynı hata tekrarlanmasın. Ben bu işi tecrübe ettim bir kere. Yaşadım yani.